Noel ve Yılbaşı arasında ne fark vardır? Noel yani Noel Günü veya Noel Bayramı, Hristiyanlar tarafından Mesih olarak kabul edilen İsa'nın doğum gününün geleneksel olarak kutlandığı yıllık tatildir. Noel'de İsa'nın doğum günü kutlamasıyla birlikte çeşitli adetler de yerine getirilir. Antik çağlardan beri kutlana gelen pagan ve Roma kış festivalleri olan Yule ve Saturnalia'daki uygulamalar Noel'in kökenini teşkil etmektedir. Günümüzün Noel kutlamalarında genellikle İsa'nın doğumunun canlandırıldığı oyunlar sahnelenir. Noel ağaçları süslenir, ışıklı ev, bahçe, cadde süslemeleri yapılır, hediyeler alınır, tebrik kartları verilir ve Noel arifesinde Noel Baba'nın gelişi simgesel olarak canlandırılır. Yaygın Noel temaları iyi niyet, sevecenlik ve ailenin birlikte zaman geçirmesi olarak sıralanabilir. Noel her yıl Hristiyanlarca 25 Aralık'ta kutlanır. Kutlamalar 24 Aralık'ta Noel arifesiyle başlamış olur ve bazı ülkelerde 26 Aralık akşamına kadar devam eder. Hristiyanların çoğunlukta olduğu ülkelerde Noel tatili yeni yıl tatili ile birleştirilir. Bazı Doğu Ortodoks kiliseleri Jül Sezar takviminde 25 Aralık'a denk gelen 6 Ocağı Noel olarak kutlarlar. İsa'nın gerçek doğum günü ile ilgili çeşitli rivayetler olsa da geleneksel olarak 25 Aralık Noel olarak kutlanır. Miladi takvim başlangıcı olan yılbaşı kutlamaları ile Noel kutlamaları tarihlerinin yakın olması sebebiyle sıkça karıştırılır. Noel kutlamalarının temelinde yukarıda anlattığımız gibi İsa'nın doğumunu kutlama geleneği yatmaktadır. Yeni yıl kutlamalarının geçmişi ise eski Romalıların 1 Ocak'ta yaptıkları yeni yıl kutlamalarına dayanmaktadır. 31 Aralık'ı 1 Ocağa bağlayan gece kutlanan Yeni Yıl ile Noel şenlikleri temelde birbirinden farklı olmakla birlikte adet ve gelenekler açısından Hristiyanlar arasında karışmış vaziyettedir. Türkiye'de Noel kutlamaları Hristiyan nüfusun çok az olması nedeniyle kamuoyunda hissedilmemektedir. Ancak yeni yıl 31 Aralık'ı 1 Ocağa bağlayan gece büyük bir kitle tarafından kutlanmaktadır. Bu nedenle yeni yılın ilk günü 1 Ocak tüm Türkiye'de resmi tatildir. Noel kutlamalarına eski kültürlerdeki pagan ve putperest adet ve gelenekler oldukça etki etmiş. Bu adetler zamanla Hristiyanlığın uygulama alanlarına dahil edilmiştir. Hristiyan olmayan toplumlarda ve bölgelerde bu adet ve gelenekler yılbaşı kutlamaları adı altına yayılmıştır.